Merhaba arkadaşlar, Oyun Avı Türkiye kanalından ben Fatih. Bugün sizlere büyülü sandık açılımını göstereceğim. Yani yapacağım. Hemen bakalım başka sandık var mı? Yok. Hemen şuradan 11 elmasımızı verip açıyoruz. 593 altın, 12 tane okçu, 13 tane minyonlar, 22 barbarlar, 27 elit barbarlar,
Eriye tuz gibi, sen lazım.
7 tane roket, 12 tane mini pekka ve <clears throat> 3 tane öfke.
Cumartesi her gün bahar gibi lazım. Ya o seher yeli uçursa kalbini kapmam lazım. Gelip ruhumun en orta yerine konman lazım. Tak edince oluyor, isteyince oluyor, havasından oluyor, hem de tam oluyor. Tatlıyla balla, sen kes diye söz olurum. Kırmızı şalla, gelirsin diye yol olurum. Tatlıyla balla, sen kes diye söz olurum. Kırmızı şalla, gelirsin diye yol olurum. Beklesem burada ne az olurum, ne çok olurum, ama hiç olurum. Eriye tuz gibi, yarama buz gibi bir sen lazım. Yüzün cumartesi her gün bahar gibi umut lazım. Tak edince oluyor, isteyince oluyor, havasından oluyor, hem de tam oluyor. Tatlıyla balla, sen kes diye söz olurum. Kırmızı şalla, gelirsin diye yol olurum. Tatlıyla balla, sen kes diye söz olurum. Kırmızı şalla, gelirsin diye yol olurum. Tatlıyla balla, sen kes diye söz olurum. Kırmızı şalla, gelirsin diye yol olurum. Beklesem burada ne az olurum, ne çok Olurum ama hiç olurum. Beklesem burada ne az olurum ne çok olurum ama hiç olurum.